Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni Antep usulü PUBG videosuyla karşınızdayım. PUBG serisinin devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Cesim, ben şu aşağıdaki kulübeye giriyorum abim.
Abi az silah bulursan bana ver ya.
Silahı sana verince ben ne yapacağım oğlum? Adamları balgam atarak mı öldüreceğim? Ani. Cesim kardeşim, Allah seni inandırsın, bir tane bile silah yok ya.
Abi ben bir tane vantilatör kapağı buldum. Ben başka bir şey bulamadım ya.
Ben de bir tane pet şişe buldum kardeşim. İçine işemişler yani. Onun şimdi bez sarıp molotof olarak kullanacağım. Ya, yapacak bir şey yok.
Mustafa abi adamlar karşıda abi, gel gel.
Cesim geldim abi. Oğlum hani sende silah yoktu la aşağılık köpek.
Abi vallahi yeni buldum ben.
Yalan konuşma. Sabahtan beri millete kan sıçtırdın ondan. Oğlum adam nasıl etmiş lan? Cesim yukarıda adam var abim. Gel gel, ayak izi var, gel gel. Gel. Gel önden sen git abim, gel.
Abi ben niye önden gidiyorum ya?
Sen mermi ye ye timsah gibi olmuşsun kardeşim, sana bir şey olmaz. Aa adam buradan Allah'ın ekmeğini. Öf, adamı gör görmez koridorda bir torba boka çevirdik la. <laughs> Takla attı Allah'ıma. Cesim ben yukarıdayım abim. O kardeşim nereye kaçın ya? Aa, ne kolu koptu la. O pamuk şeker ne yapıyor orada? Ça ça ça. <laughs> Gitti. Dur bir tane de bundan çekeyim, dur. Dur. O. Zin. <laughs> O kim öyle canlı bomba gibi koşuyor? Şa. <laughs> Dur bir tane götüne çekeyim, dur. Şa. <laughs> Kafasından götü aynı hizaya geldi le. <laughs>
Aa, abi vurdular beni abi.
Abi o Cesim sana kim çekmişse iyi çekmiş kardeşim ya. Öyle bak çürümüş karpuz gibi olmuşsun lan.
Abi adam kafama AVM ile sıktı galiba. Beynim milkshake gibi oldu.
Allah Allah, nerede o, getir hele bir cavurdatayım ben onu, gel gel. Gel Allah'ın ekmeğini yiyeyim seni. He?
Nerede o şerefsiz?
Oğlum önümden çıksana.
Abi nasıl öldürdüm ama?
Oğlum adamı zaten ben bornoz takımına çevirdim yani o kadar sıkmana gerek yoktu. Oğlum kim sıktı la dayını bize? Aa taşın arkasında bak. Selamünaleyküm Cello. <laughs> Öf kafası patladı. <laughs> Oğlum Mesut Komiser gibiyim la aynı. Vurdum yaşamıyor Allah'ıma.
Abi ben de Ezel'deki Eyşan gibiyim Allah'ım. Herkes elini götüme atmaya çalışıyor.
Bir şey olmaz kardeşim bak Barbara Palvin'in dediği gibi. My people's favorite of my shit. Yani her canlı bir gün bokunu yutacaktır kardeşim.
Abi bunu Barbara Palvin söylemiş mi gerçekten?
Vallahi bilmiyorum abi, Twitter'da okudum. La geç o sefer Twitter'da yani Michael Jackson Antep'e gelecek diye konser bileti satıyorlardı, tamam mı? Le bilete 150 kağıt para verdim bileyim mi yani. Ondan sonra baktım ki adam 10 sene önce ölmüş. Ayaküstü iyi soktular bana. Cesim karşıda adam var abim. Aa bak. Ça ça ça. <laughs> Gitti. Adam taşın arkasında <laughs> közlenmiş balcan gibi oldu Allah'ıma. <laughs>
Abi karı 98'i bana versene ya.
Oğlum karı 98 ne lan? Yok arvat 32 var abisi, onu vereyim sana. Cesim sen bu oyunu oynamayı biliyorsan eğer tüm Türkiye beni cavurdatsın kardeşim yani bu kadar büyük konuşayım bak.
Abi adam karşıda abi, bir tane çektiler bana abi.
Dur ben de kulak memesine bir tane çektim kardeşim, merak etme.
Abi ben bunları etek giydirmezsem adam değilim. Gelin lan tek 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 gelin lan.
Abi yattım ben abi.
Cesim eteği bence sen giydin kardeşim. <laughs> Dur bekle orada bir tane süs bombası atayım dur.
Mustafa abi korkuyorum abi. Bir şey olmaz değil mi abi?
La yok oğlum korkma ya. En fazla Barbie elbise giydirip şakşaklarlar seni yani fazla bir şey olmaz. <laughs> Oy ben de bir tane giydim la. Oğlum bir yerde mermi geliyor ama bana bilmiyorum yani ya. Allah Allah. Aa! Arkadan sıktım la. Aa aşağılık köpek ha orada.
Abi ben gittim abi ya.
Cesim kim vurdu seni abim?
Karşıdaki adamlar abi.
Bokun yerde kalmayacak Cesim, gel gel buraya gel. Seni hı? Oğlum ben deliyim ha. Ben sıkıntılıyım ha. İkisi de göttü. Osuruk çiçeğine çevirdim kardeşim genleri.
Abi helal olsun vallahi iyi vurdun ya.
Cesim adamları nasıl daradım ne? Midelerine mermi boşalttım Allah'ıma yani. Akşama yemek yemezler abi. <laughs> Abo omzuma bir tane çekmişler la Cesim arada. Heyecandan anlamadım Allah'ıma. Abi çatışmanın verdiği heyecanla var ya arkadan parmak çalsalar sana gene hissetmezsin ya. Hele bir Red Bull içim de kafam iyi olsun ya. Gerildim bileyim. Ben bu oyunun mantığını çözemedim arkadaş ya. Yani kafamıza kanas mermisi yiyoruz yani Red Bull içince geçiyor. Ben bir şey anlamadım. İyi o zaman yani kolumuz kopunca da sakız çiğnerik. Oğlum buralarda bir yerde sıkıyorlar ama dur hayırlısı. Aa bak gördüm orada. Bak buraya bak. Ça! <laughs> Bir tane yedi. Mermi yiyince belinden duman çıktı Allah'ıma. <laughs> Gene yıkıldım ya. <laughs> Sen kimsin bana mermi sıkacaksın lan? He? Kim attı lan bana? Aa, gel gel. Allah'ın ekmeğini yedin seni. Abo sıkamadım.
Abi dikkat et abi.
Bak bakalım buraya Cello. Çat çat. <laughs> Kafası patladı. <laughs> Cesim oğlum bir tane drop murop bulsak iyi olurdu ya. Hele bak oyunun sonuna geldik daha kafamda şu Kur'an kursuna giden çocukların giydiği şapkalar var ya onlara benziyor yani ya.
Abi şansımız olsa anamızdan kız doğardık zaten.
Öyle deme kardeşim bak Allah'ın zoruna gider yani pipi pipim patlar ortada rezil olur gidersin ben söyleyeyim. Aa Cesim adam karşıda bak bak. Ça! <laughs> Yedi. Kafasından duman çıktı la bak bak. Aa bak bak kaçıyor bak bak. Ça! <laughs> Beline bir tane yedi kardeşim. Daha evin içine girmeye çalışıyor yarra bandı. Eşek cennetine yolladım kendini.
Abi baban da mı nişancıydı maşallah ya.
Cesim babam zamanında var ya 5 tane kuru sıkı mermisiyle 15 tane terörist öldürmüş yani bu gerçek bir hikaye. <laughs> Cesim oğlum alan vurdu bana.
Mustafa abi koş abi koş.
Cesim yetişemem Cesim. Oğlum bu kaç volt elektrik veriyle böyle götümdeki kıllar kızardı. Neyse alıştım ne Cesim. Oğlum sıcak suya ilk başta ayağını sokamazsın ya. Onun gibi oldu la aynı. Alıştım Allah'ıma.
Abi bu sıcak suyla bir mi öleceksin şimdi ya?
Allah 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 Allah. Oğlum elektrik yemek ne kadar kötü bir şeymiş de dilim damağım kurudu Allah'ıma. Dur şunu bir içimle rahatlayayım ya.
Abi 10 tane adam kaldı dikkat et.
Cesim 10 tane 10 kuruş da 1 lira eder. Yani 2 tane 50 kuruş da 1 lira eder abim. Yani biz ikimiz genlere yeterik.
Abi ileriye drop düşmüş abi.
Vallahi Cesim ne zaman drop'u almaya gitsek yani kulağımıza silleyi çekiyorlar abim.
Abi sen hepsini alırsın ya, sen aslansın abi.
Oğlum dur la beni gaza getirme bak adamlara tavayla girerim şimdi.
Cesim gene mi oyun oynuyorsun sen? Gel buraya gel.
Anne vallahi Mustafa abiyle anne vallahi Mustafa abiyle girdik ha burada.
Ağzına sıçtım seni.
Cesim beni karıştırma kardeşim, beni karıştırma.
Hani nerede Mustafa hani?
Aha burada anne burada.
Ay kim burada kız? Cesim ne oluyor?
Hani Mustafa'ydı lan ha? He?
Aa, Mustafa abi adam ol ya.
Ay ne adam ayol?
Mustafa abi Allah belanı versin seni ya. Senin yüzünden iki kamyon dayak yedim abi ya.
Vallahi Cesim kusura bakma kardeşim yani ananın eli biraz ağır, korktum yani. Geçen sefer eve geç gittik diye seni yumruklarken yani iki tane de ben yumruk yedim yani. 2 gün ismimi unuttum ya. Bir hafta boyunca evin yolunu unuttum yani babam WhatsApp'tan bana konum atıyordu, o konumdan buluyordum evi.
Vallahi biraz eli ağır abi, evet.
Biraz mı? Oğlum ananı yani Smackdown'a falan koysak var ya John Cena'yı yumruklayarak bayıltır Allah'ıma.
Tamam abi neyse ya. Abi adamlar nerede ya?
Vallahi bilmiyorum abi, dur bakacağım. Aa bak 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 kafayı çıkarmış orada bak. Çat! <laughs> Kafası patladı. <laughs> Gerçekten de bu sefer kafası patladı abi. Daha kellesini çıkarmış, daha etrafa bakayım kimse var mı diye. Kulağına bir tane çektim abi. <laughs> Allah'ıma gaza geldim ha. Adam yok mu lan?
Abi.
Cesim bir tane. Cesim. Cesim topuma bir tane sıktılar abim.
Abi iyi misin abi?
Ayak parmaklarım birbirine girdi. Ani oğlum nereden geldi la o mermi öyle? Allah'ıma geçmişe gittim geldim 15 saniyeliğine yani. Anam altımı temizliydi en son.
Abi evin içine gir abi.
Vay iyi olur mu ki abi? Dur gireyim dur. Heh. Cesim Allah senin belanı versin. Alan geldi alan. Evin içine girer girmez felç oldum ya. Eşekten nasihat alırsak işte böyle olur. Oğlum bir yandan bomba atıyorlar, bir yandan elektrik. Allah'ım nasıl olacak şimdi ya?
Abi sakin ol dur ya.
Oğlum adamlar bizi karısı yaptı da abi sen bana sakin ol deyin ya. Allah'ım buradan sağ çıkarsam bir tane karınca keseceğim.
Abi o koyun değil miydi o ya?
Oğlum biz koyuna paramız mı yeter, ancak karınca keserik işte. Oğlum öyle durduklarına bakma ama kilosu 5 milyon bağlı. Aa ne Cesim oğlum aşağıda ölümüne çatışıyorlar ha. Allah vere bize koşarken de bir tane mermi yemezdik ya belimize.
Abi canlı fulle bak, dikkat et, 6 kişi kaldı abi.
Ben değil onlar dikkat etsin. Ani Cesim kulağımın yanına mermi geçti la. Cesim oğlum abi bir dakika bari drop'u alayım abi, bir dakika öyle cavurdatın abi. Abi gittim ya. Yok abi yok. Bu ne zaman bu drop'a gitsek var ya mermiyi çekiler bize. Neyse arkadaşlar kurşunlanmış götün davası olmaz. Neyse arkadaşlar bir oyun videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani serinin devamını istiyorsanız like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.